Dinozor şapkamız için gerekli malzemeler. Tercihen dinozor renginde bir şapka, siyah ve beyaz keçeler, makas, keçeli kalem ve tutkal tabancası. İlk olarak beyaz keçe üzerine gözleri çizip keserek çıkartın. Bittiğinde siyah keçeyi alarak iki yuvarlak göz bebeği kesin. Ardından birkaç tane de üçgen kesebilirsiniz. Sonra dişler için beyaz keçe kenarına zikzak çizerek kesin. Şimdi yapıştırma zamanı. Önce sivri kısımlarla başlayalım. Daha sonra dişler. Unutmayın, yardım için bir yetişkin çağırmak isteyebilirsiniz. Şimdi ise gözler. Şuna bakın, dino mükemmel.